Cumayeri İlçe Müftülüğü tarafından asrın felaketinde yaşamını yitiren vatandaşları anmak için program düzenlendi. Programa İl Müftüsü Osman Aydın, Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi Müezzini Rıdvan Akbaş, Maltepe Cumhuriyet Camii İmam Hatibi Muhammed Said Sezer, Kırklareli Hızırbey Camii Müezzini Necmettin Ötün ve vatandaşlar katıldı. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Programın ardından katılımcılara ikramlarda bulunuldu.
O kim rahmet kıla ol padişah, ol kerim, ol rahim, ol ilah. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek, arşu ferşu ay gün hem nuh felek.
Amin. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti Muhammeden el vesilete vel fazile ve derecete rafi'a ve ba'athu makâmen mahmuden illezî vaadte inneke lâ tuhliful mi'ad. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, öncelikle Yüce Rabbim okuduğumuz, dinlediğimiz Kur'an'ımızı, tekbiratımızı, salatü selamlarımızı kabul eylesin. Gecemizi, vaktimizi bereketli kılsın. Yapacağımız dualarla program içerisindeki birlikte söylediğimiz tesbihatımızla, dinlediğimiz Kur'an'la Yüce Rabbim hepimizin derecesini yükseltsin.
İçerisinde bulunduğumuz ay hepimizin bildiği gibi mübarek ay içerisindeyiz, aylar içerisindeyiz. Ve burada bu akşam tarihi bir geceyi birlikte yaşıyoruz. Kur'an okuyan hocalarımızdan Rabbim razı olsun. Hem ilimizin, ilçemizin hocaları, hem misafir hocalarımız bize Kur'an'ı sevdirdiler. Kasideleriyle, Mevlid-i Şerifiyle bizlere Müslümanlığı çok güzel tanıttılar. Rabbim kendilerinden razı olsun. Tabii bu akşam bu programın tertiplenmesi çok değerli ilçe müftümüz ve ekibinin ve siz halkımızın katkılarıyla hepimizin yakinen şahit olduğu gibi on bir ilimizi etkileyen deprem felaketinde hayatını kaybeden deprem şehitlerimiz için, bütün ölmüşlerimiz için, vatanımız, bayrağımız, mukaddesatımız için, canını feda eden bütün şehitlerimiz için bugün burada inşallah dua yapmış olacağız. Hepimiz gördük ki insanoğlunun hayatı, ömrü geçici. Nerede, ne zaman noktalanacağını hiç kimse bugüne kadar bilmemiş, bundan sonra da bilmeyecek. Depremde hepimizin şahit olduğu gibi işte altı Şubat gecesinde deprem birçok insanı sevdiğimizi aramızdan aldı ve her biri deprem şehidi olarak anılarak inşallah son anlarındaki söyledikleri kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, Allah Allah diyerek her birinin cennetlik olduğuna inşallah şahitlik edeceğiz. Ümit ediyoruz Rabbim hepsini cennetinde cemalini gösterdiği kullarından eylesin. Yaralı olanlara Rabbim şifalar ihsan eylesin. Kurtarmak için ve depremdeki o felaketi daha da böyle kısa zamanda sonuçlandırma adına devlet millet el ele bu dünyanın gördüğü bu birlikteliği Rabbim kıyamete kadar sürdürmemizi nasip eylesin.